Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların yüzde doksanının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. Çin'den Uygur nüfusu üzerine istatistiksel oyun. İnternet sitesi Newtalk, dört Mart'ta Uygur nüfusunun her seferinde bir milyon azaldığı ve Çin Komünist Partisi'nin istatistik ve dijital veriler üzerine oynayarak gerçeği sakladığını bildirdi. Haberde Doğu Türkistan'daki Uygur nüfusu için bazı Çinli araştırmacıların Çin'in birkaç kez verileri değiştirdiği gerçeğini gizlemek için dokuz yıl önce hazırlanan verileri kullandığı ileri sürülüyor. Daha önce Amerika'nın Sesi Vivio tarafından yayınlanan bağımsız bir araştırma raporunda Doğu Türkistan'ın doğum oranının iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yılları arasında yaklaşık yüzde elli düşüşle yüzde on beş virgül seksen sekizden yüzde sekiz virgül on dörde düştüğünü ortaya koymuştu. İlgili veriler Çin'in Uygurlara yönelik doğum kontrolü, zorunlu kürtaj ve kısırlaştırma gibi soykırım uyguladığını kanıtlıyor. Raporda ayrıca bazı bölgelerdeki nüfus artışının özellikle de bazı illerdeki ve ilçelerdeki ortalama seviyenin altına düştüğü konusunda Doğu Türkistan hakkında Çin tarafından yayınlanan istatistiklere de atıfta bulunuluyor. Bilgilere göre Doğu Türkistan'ın güneydoğu kesimindeki Hoten'de Uygur nüfusu yüzde doksan yedidir. Doğum oranı ve doğal nüfus artışı iki bin on sekiz yılında yüzde sekiz virgül elli sekizden yüzde iki virgül doksan altıya düştüğü belirtiliyor. Hoten'deki nüfus artış hızı bir önceki yılın aynı döneminde sırasıyla yüzde yirmi ve yüzde on beş oranında düşüş gösterdiği kaydedilirken yeni raporlar Çin'in Doğu Türkistan'da soykırım uyguladığını doğruluyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hua Chunying geçtiğimiz günlerde Doğu Türkistan'daki insan hakları ihlallerine yönelik uluslararası suçlamaları reddederek Uygur nüfusu artmaya devam ediyor ve Xinjiang'da herhangi bir soykırım söz konusu değil, Batılı ülkeler Çin'i istikrarsızlaştırmak için sorunlar yaratıyor açıklamasını yaptı.
Çin propagandalarına karşı yalanın gölgesinde soykırım temalı basın toplantısı yapıldı. İstanbul'da Akgün İstanbul Otel'de yalanın gölgesinde soykırım başlığıyla Doğu Türkistan'daki soykırım ve Çin yönetiminin propaganda faaliyetlerini esas alan bir basın toplantısı yapıldı. Çin iki Nisan'da S G T N aracılığıyla gösterime giren Gölgedeki Savaş filmiyle Doğu Türkistan üzerinde propaganda ve dezenformasyon çalışması yaptığına dikkat çekildi. Toplantıda Çin'in soykırıma varan insan hakları ihlallerini gizlemek için bu tür çabalara giriştiği vurgulandı. Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği ve Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği'nin ortaklaşa düzenlediği basın toplantısına T G T ve İDSEP, Doğu Türkistan Maarif ve Dayanışma Derneği, Doğu Türkistan Alimler Birliği, Dünya Uygur Kurultayı Vakfı, Mülteci Dernekleri Federasyonu gibi sivil toplum kuruluşlarının başkan ve temsilcileri ve basın mensupları katıldı. Basın toplantısında ilk olarak Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar söz aldı. Çin'in Uygurları dünyaya terörist olarak göstermeye çalıştığını ve propaganda videoları yayınladığını belirten İzbasar, bu videoların tamamen asılsız olduğunu ve Çin'in dezenformasyon yaptığını kaydetti. Çin'in Doğu Türkistan'da toplama kampları kurduğunu ilk başlarda kabul etmediğini, ancak Birleşmiş Milletler'in iki bin on sekiz yılında kamplarda en az bir milyon insanın tutulduğuna dair açıklamasından sonra itiraf etmek zorunda kaldığını anlattı. Çin'in bu kampların eğitim kampları olduğunu iddia etmeye başladığını söyleyen İzbasar sözlerine şöyle devam etti.
iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz üç yıl. Hatta iki bin yirmide de devam eden bir kürtaj Doğu Türkistan'da söz konusu. Sert darbe adı altında yine Doğu Türkistan'da insanlar keyfi olarak tutuklanmakta, insanlar keyfi olarak idama gönderilmektedir. Yine milyonlarca insan iki bin on yedi senesi Nisan ayından itibaren sistematik olarak uygulanmakta olan toplama kamplarıyla birlikte öldürülmeye devam etmektedir.
İzbasar son olarak şu çağrıyı yaptı.
Türk Konseyi eğer gerçekten adına layık bir şey yapmak istiyorsa, en azından hiçbir şey yapmıyorsa Yalkun Ruzi'nin kurtar-, kurtarılması için girişimde bulunması lazım. Bu sene Türk Konseyi tarafından Yalkun Ruzi senesi olmak olarak ilan edilmesi lazım. Yoksa ismini değiştirsin Türk Konseyi. İslam İşbirliği Teşkilatı da aynı şekilde. Bu, bu sene Doğu Türkistan için bir şey yapmayacaksa o da ismini değiştirsin veya kendisini lağvetsin. Özellikle Türk Konseyi'ne söylüyorum. Ya ismini değiştirsin ya en azından hiç olmadı bir kişiyi bile kurtarsın. Yalkun Ruzi Doğu Türkistan'ın en önemli aydınlarından, değerlerinden bir tanesidir. O adamın orada çürüyüp öldürülmemesi gerekiyor. O adamın kurtarılması gerekiyor. O yüzden ben buradan çağrıda bulunuyorum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar dilerim.
Ardından İ H H Mütevelli Heyeti üyesi Avukat Uğur Yıldırım Çin'in soykırımına karşı hukuki mücadele konulu bir konuşma yaptı. Daha sonra Uygur Akademisi Yönetim Kurulu üyesi Doktor Şevket Nasir, Çin'in ideolojik propaganda geçmişi ve yönetimleri başlığında bir konuşma yaparak tüm dünyanın dev bir propaganda ordusuyla karşı karşıya olduğunu söyledi. Nasir şunları konuştu.
Sadece Türkiye değil, tüm dünya dev bir propaganda ordusuyla karşı karşıyayız. Şimdi yeni aldığımız bilgi, Çin Doğu Türkistan'daki soykırım suçunu örtbas etmek için yakın zaman içerisinde, yani Doğu Türkistan'daki bu soykırımı örtbas etmek için tahmini yirmi milyondan fazla internet savaşçısını, medya savaşçısını piyasaya sürecek. Yani bizim bu olup biten her şeyi çürütmek amacıyla.
Akabinde Doğu Türkistan Alimler Birliği Başkan Vekili Mahmutcan Damulla Arapça basın açıklaması yaparak İslam dünyasına seslendi. En son Çin'in propaganda filminde Uygur aydınlarını ilişkilendirdiği sözde terörist ve Türkistan İslam Partisi mensubu Tahir Abbas'ın Çin'in tüm iddialarına karşı reddiye verdiği ve kendisinin hiçbir zaman Çin'in suçladığı gibi faaliyetlerde bulunmadığını ifade eden bir röportaj videosu katılımcıların dikkatine sunuldu. Hemen ardından uzun süreli hapse mahkum edilen Uygur aydını Yalkun Rozi'nin oğlu Kamal Türk'le yapılan röportaj izlendi. Doğu Türkistan'daki güncel durum ve Çin'in propaganda filmiyle ilgili Salı günü gerçekleştirdiğimiz haber ve analiz programımızın on dördüncü bölümünde Doğu Türkistan İnsan Hakları İzleme Derneği Genel Sekreteri Nurettin İzbasar şu değerlendirmeyi yaptı.
Öncelikle çok çok teşekkür ederim ve sözümü başlamadan önce tüm İslam aleminin Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Ee, yalnız Doğu Türkistan'da e, son beş senedir Ramazan'ın hiçbir şekilde kutlanamadığını, e, Müslümanların orada hiçbir dini ibadetlerini rahatça, yani hiçbir şekilde yapamayacağını da Müslümanlara hatırlatmak istiyorum. Özellikle Ramazan ayında Doğu Türkistan için e, yapması gereken dualar, e, yapması gereken şeylerin bir an önce yapılması gerektiği hakkında bir e, temennide bulunmak istiyorum. Şimdi e, iki Nisan günü Çin'in C G T N e, propaganda kanalından bir e, belgesel tarzında bir e, film yayınlandı. Yaklaşık bir saate yakın bir film. E, bu e, Doğu Türkistan'daki genel e, durum kendi lehine yorumlayacak şekilde e, propaganda e, yürütüyor. Özellikle bu iki bin yirmi bir senesinden sonra e, ve e, Hollanda parlamentolarından Doğu Türkistan'daki e, Çin'in uygulamasının fiili olarak soykırım teşkil ettiğini kabul etmeleri ve dünya üzerinde bu e, Doğu Türkistanlıların e, köle işçilik zincirinde çalıştırıldığına dair açık ve net kanıtların ortaya konulmasından sonra ve Doğu Türkistan meselesinin e, daha geniş çapta yankı bulmasından sonra Çin e, kendisini savunmak durumunda kaldığını e, idrak etti ve bu böyle bir film e, yapmışlar. Şimdi daha önce de e, bu C G T N kanalı olsun ve başka kanallar olsun Çin e, çok sayıda propaganda filmi yayınlamıştı. Ama bu filmde e, şöyle bir özellik var. Uygurların çok, e, Doğu Türkistanlıların çok değer, değer verdiği önemli şahsiyetler e, bu propaganda filminde e, çıkarılmış ve onların suçlandığı, bizim şu ana kadar e, bilgi almaya çalıştığımız özellikle Yalkun Ruzi e, gibi önemli şahsiyetler hakkında bilgi alamıyorduk ne olduğuna ilgili ve nasıl suçlandığıyla ilgili detaylı bilgiler veriyor burada. E, Uygurları suçlayayım derken, Doğu Türkistanlıları suçlayayım derken o Çin esasında e, kendi e, karın ağrısını bir kez daha ortaya dökmüş oluyor. Bu propaganda filmin amacı da e, şu iki, iki tane amacı olduğunu düşünüyoruz. E, burada şunu söylemek gerekiyor, iki tane amaçtan e, maksat. E, iki bin on yedi senesi e, toplama kampları inşa edilip e, sistematik bir şekilde bu uygulamaya girdikten sonra Çin sürekli olarak kendisini savunmak durumunda kalmıştı. Yani ilk başta toplama kamplarının olmadığını e, savundu. Sonra oranın toplama kampı değil eğitim merkezleri olduğunu savundu. Ondan sonra da yavaş yavaş e, kendisinin savunma pozisyonunda korumaya çalıştı. Ancak e, Çin'e karşı bu e, seslerin yükselmesi, özellikle soykırım meselesinin çok daha fazla gündeme gelmesiyle birlikte Çin artık e, Uygurlara karşı bir e, medya e, yönünden bir saldırıya geçtiğini bu, bu filmden görebiliyoruz. Nasıl e, görebiliyoruz? Şöyle, bu filmde bizim dikkatimizi çeken şöyle bir husus var. Uygur kelimesiyle terör kelimesi e, belli bir frekans, frekanslarla e, bir arada kullanılarak insanların beynine Uygurların terörist olduğuna, Doğu Türkistanlıların terörist olduğuna ikna etmeye çalışan bir e, yön, yöntem var. Bir de e, dört ana hattan bahsetmiştim. Birisi e, terörün kurbanları olarak Çinlileri gösteriyor, terörist olarak Uygurları gösteriyor. İkincisi de e, Hoten bölgesindeki e, sözde terörden bahsediyor ama Hoten'deki e, etnik yapıdan, Hoten'in geleneksel, geleneksel durumundan ve Uygurların orada yaşadığı e, genel durumdan bahsetmiyor. Üçüncüsü de ikiyüzlülük adı altında daha önce e, kendi zulmüne alet etmiş olan üst düzey yöneticileri tutuklayarak onlarla başka, başkalarını irtibatlandırarak yine aynı şekilde e, Uygurların hem yöneticiler olsun, e, normal e, sıradan bir halk da olsun, hepsinin terörist olduğunu, hepsinin Çin devletine ve Çin e, çay, etnik Çin e, milletine daha doğrusu düşman olduğunu burada vurguluyor esasında Çin yönetimi. Üçüncüsü de yine e, bu e, Uygurca e, ders kitaplarından yola çıkarak, bu ders kitaplarının içeriklerinden yola çıkarak oradaki özellikle Yalkun Ruzi gibi bizim değerli e, aydınlarımızı e, yine iki yüzlülükle ve teröre, e, aşırılığa ve radikalizme burada kitabın içinde mahal verdiklerini ve e, bunu gizlediklerini düşün e, burada söylemeye çalışıyor. Dördüncü olarak yine e, Uygurların e, terör örgütlerine üye olarak e, dünyada e, bu şekilde e, bazı şeyler yaptığını ve Çin'in bu, bu yüzden e, Uygurları topyekun bir şekilde yani cezalandırdığını burada söylüyor ama söylediği bir, hiçbir şey Çinlisinin kendisini kanıtlayabilecek e, düzeyde değil. Biz zaten bu e, propaganda filmi yayınlandıktan hemen sonra özellikle Yalkun Ruzi'nin e, bu propaganda filminde yer almasından dolayı çok e, kaygı duyduk, çok üzüldük ve hemen ardından bu propaganda filmini e, inceleyerek bir tane rapor yayınladık. E, bu raporumuz yarından itibaren e, dijital ortamlara dağıtılacak. Bütün filmin e, genel hatlarıyla alakalı olarak detaylı incelemeler yaptık. Burada şu şöyle bir şey daha var. E, Çinliler e, Uygurların ismini, Kazakların ismini, genelde Doğu Türkistanlıların ismini e, kendisinin söylediği gibi, yani Doğu Türkistanlıların söylediği gibi hiçbir belgede, resmi belgede kullanmıyordu. E, propaganda filminde dahi kullanmıyor. Biz bu C G T N kanalını inceledik. Baktığımız zaman ilk kez burada Uygurları net olarak görebilsinler diye yabancılar Uygurların ismini çok doğru bir şekilde e, Latin alfabesinde okunduğu gibi, yani söylendiği gibi yazmaya çok özen göstermiş. Yani orada bir taraftan terör, terörist gösteren insanların Uygur olduğunu insanların daha net bilmesi için burada çok e, olağanüstü bir çaba harcadığını Çin'in e, görebiliyoruz.
Evet. Hı.
Çin'in bunun gibi e, çok sayıda e, propaganda kanalları var. E, ama şöyle de bir tarafı var. Bu propaganda kanalları e, çok sayıda fake hesap kullanarak, fake abone kullanarak kendisini güçlü olduğunu, kendisini güçlü göstermeye, kendisini etkili göstermeye çalışıyor. Biz bunun hakkında da araştırmalar yaptık. Bu C G T N kanalıyla ilgili özellikle e, çok e, abonelerinin çoğunun fake abone olduğunu düşünüyoruz. E, özellikle bu alttaki video yorumlarına da bak, baktığımız zaman yine aynı şekilde e, bunun sadece Çin'in e, propaganda amaçlı siyasi güdüm e, amaçla yaptığını görebiliyoruz ve son olarak İsveçre ve e, Norveç bu kanalın yayın yapmasını ülkelerinde yasaklamış.
Evet.
Yani burada e, tek cümleyle söyleyecek olursak e, bunun amacı Doğu Türkistan'daki soykırımı örtbas etmektir.
Olimpiyat Komitesi'nin personel üniformalarını Uygur köle işçileri dikecek.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi, Tokyo iki bin yirmi bir Yaz Olimpiyatları ve Pekin iki bin yirmi iki Kış Olimpiyatlarında giyilmek üzere resmi üniforma diktirmek için Uygurları köle olarak çalıştırdığı bilinen Çinli bir şirketle sözleşme imzaladı. Uluslararası Olimpiyat Komitesi, Eylül iki bin on dokuz tarihinde Olimpiyat Komitesi üyelerine ve personeline tören için resmi üniforma sağlamak üzere Çin'in Hangyongshang firmasıyla bir anlaşmaya varıldığını duyurdu. A B D merkezli Axios, Çinli şirketler grubunun iki bin sekiz Pekin Olimpiyatlarını da desteklediğine ve Çin Olimpiyat Komitesi ile uzun süredir devam eden bir ilişkisi olduğunu bildirdi. Söz konusu Çinli şirketin ürünleri Taobao gibi Çin iş platformlarında Doğu Türkistan kaynaklı pamuklarla üretildiği belirtiliyorken, şirketin web sitesinde ise fabrikalarından birinin Doğu Türkistan'da olduğu vurgulanıyor. Haber yayınlandıktan sonra sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Eski A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, Twitter'dan Amerikalıları soykırımcı Çin'de köleler tarafından yapılan olimpik üniformaları giymeye zorlamak çok ciddi bir durum paylaşımını yaptı. A B D İş Gücü Hakları Araştırma Merkezi Direktörü Penelope Christies, Axios'a olimpiyatların Uygur bölgesinde zoraki şartlar altında üretilen ve hatta bununla övünen şirketlerle hiçbir ilgisi olmamalı mesajını ileterek dünyanın Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımı tanıdığı bir zamanda Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin vahşeti göz ardı ettiğine ve adeta kör olduğunu söyledi. Bilgilere göre Uluslararası Olimpiyat Komitesi sözcüsünden Axios'a verilen yanıtta Çinli grubun Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ne olimpik üniforma üretiminde kullanılan pamuğun aslında ithal edildiğine dair bir takım kanıtlar öne sürdüğü, ancak varsa sertifika hakkında detaylar, özellikle de kimin tarafından sağlandığı konusunda herhangi bir bilgi bulunamıyor. Çin, Türkiye'nin Yapçan kararına tepki gösterdi. Çin Dışişleri Bakanı Sözcüsü Zhao Lijian, on üç Nisan'da Pekin'de düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin karşısına geçti ve Türkiye'nin Uygur kanaat önderi Abdülkadir Yapçan hakkındaki kararına şiddetle karşı çıktığını söyledi. on üç Nisan'daki toplantıda Tayvanlı Gao Guang muhabirinin sekiz Nisan'da İstanbul'daki yirmi dokuzuncu Büyük Ceza Mahkemesi Abdülkadir Yapçan hakkında Çin'in terörle suçladığı ve iadesi talebiyle açtığı ilgili davanın hükme bağlandığı ve Çin tarafından iade talebinin reddedildiği, dava kapsamındaki adli kontrolün ve yurt dışına giriş çıkış kısıtlamasının kaldırıldığını belirterek Çin'in bu durumu nasıl değerlendireceğini sorması üzerine Çinli yetkiliden Türkiye'ye sert açıklamalar geldi.
Zhao Lijian açıklamasında A B D tarafından varlığının tespit edilememesi üzerine terör listesinden çıkarılan sözde terör örgütü Türkistan İslam Partisi'nin öncülerinden biri olduğunu, Çin'de defalarca terör eylemleri planlamış ve gerçekleştirmiş olduğunu söyleyerek Çin, Türkiye mahkemelerinin verdiği karara karşı güçlü memnuniyetsizliğini ifade ediyor. Ayrıca Çin, Türkiye'deki ilgili tarafları Yapcan'ın şiddet içeren terör dosyasıyla yüzleşmeye, alınan yanlış kararı derhal değiştirmeye, Türkiye ile Çin arasındaki ilişkiyi ciddi şekilde olumsuz etkileyecek adımlardan kaçınmaya çağırıyoruz açıklamasında bulundu. Çin hapsinde yıllardır işkence çeken Doğu Türkistanlı liderlerden Abdülkadir Yapcan, Birleşmiş Milletler Yüksek Komiserliği'nin denetiminde on beş yıldır Türkiye'de yaşıyor. Çin ilk defa iki bin on altı yılında Türk mahkemesine iadesini talep ederek beş sayfalık bir iddianameyle açmış olduğu davanın sonucu tutuklanıp ev hapsine hükmedilen Doğu Türkistan mücadelesinin lideri kanaat önderi Abdülkadir Yapcan, geçen haftaki duruşmada hakkındaki tüm suçlamalar reddedilerek dava sona erdi. Litvanya, Uygur soykırımını tanıma planından vazgeçmeyeceğini söyledi. Son zamanlarda Litvanyalı milletvekilleri üzerinde Çin'in doğrudan baskılarının yoğun olmasına rağmen Litvanya, Çin'in Uygur Türklerine yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımaya hazırlandığını ve bu planından vazgeçmeyeceğini açıkladı. Litvanya Ulusal Radyo ve Televizyon Kurumu web sitesine göre Litvanya'daki Çin Büyükelçiliği Uygur soykırımını tanıyan bir yasa tasarısı sunan milletvekili Dovilė Šakalienė ve tasarıyı destekleyen diğer parlamento üyelerine baskı yapmak için Litvanya parlamentosuna yazı yazdığı ileri sürülüyor. Litvanya televizyonuna konuşan Dovilė Šakalienė, Çin Büyükelçiliğinden çok sert açık tehdit içeren bir mektup aldığını söyledi. Litvanya parlamentosunun kamptaki tutsakların veya zoraki kaybolan Uygurların akrabalarından yirmi iki Nisan'da Doğu Türkistan'daki baskı üzerine özel bir tanık dinleme oturumu düzenleyeceğini duyurdu. Dovilė Šakalienė yaptığı açıklamada birkaç ülke parlamentolarıyla bunu açıklığa kavuşturmak için birlikte çalışacağız ve bizleri korkutamazlar. Birleşmiş Milletler Soykırım Sözleşmesi'nin belirli bölümlerine giren ciddi insan hakları ihlalleri konuları Avrupa Birliği'nin temel değerlerindendir. Ayrıca Birleşik Krallık'ta Avam Kamarası, Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Türk kökenli halkları hedef alan insan hakları ihlallerinin soykırım olarak tanınması için oylama yapacağı bildirildi. yirmi iki Nisan'da parlamento önüne gelecek karar taslağını hazırlayan parlamenterler tasarının milletvekilleri tarafından desteklenmesini bekliyor. Şu ana kadar Amerika, Kanada ve Hollanda parlamento kararıyla Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği soykırımı tanıma kararı aldı. İngiltere, Belçika, Fransa, Yeni Zelanda, Avustralya ve daha bir dizi ülkede Çinli yetkililere yönelik yaptırım kararı verdi.
Birleşik Krallık'ta altı yüz elli kişiden oluşan Avam Kamarası'nın önüne haftaya Perşembe günü gelecek olan karar tasarısı oylamadan geçerse soykırımı dünyada kabul eden dört ülke olacak. Washington Post'un spor haberleri yorumcusu Çin'i tehlikeli bir yılana benzeten bir makale kaleme aldı. Washington Post'ta yayınlanan makalede Çin'in Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin ve olimpiyat taraftarlarının kontrolünü kendi vatandaşlarına yönetme yoluyla, yani gözdağı verme yoluyla eline aldığını bildirdi. Washington Post'un spor haberleri yorumcusu Sally Jenks, Olimpiyat Komitesi ve olimpiyat destekli Coca-Cola gibi şirketleri Çin'in Uygurlara yönelik soykırımına sessiz kalmakla suçladı. Asyalı ünlü bilim insanı Perry Link, Çin'i bir pitona benzettiği makalesinde Çin'in baskısı ilk başta çok az, ticaret, diplomasi veya olimpiyat ilişkileri kurmak için Çin'le küçük ama uzlaştırıcı bir anlaşmaya girersiniz. Ama eve girdiğinizde dev bir piton sizi rahatsız ediyor. Kendinizin ve işletmenizin boğulduğunu göreceksiniz ve boğulmuşsunuz gibi davranmaya zorlanacaksınız şeklinde bir benzetme yaptı. Link ayrıca Çin'in kendi vatandaşlarını korkuyla kontrol altına almak istediğini, bu durumun Batı ile kurduğu diplomatik ilişkilere de yansıdığını ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi ve ortakları Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında zorla tutulan Uygur ve diğer etnik kökenden insanlara yönelik köleleştirme, işkence ve tecavüz olaylarını görmezden gelerek sessizlik ve eylemsizlik içinde olduğunu belirtti. Sally Jenks, Çin'i hiçbir şey değiştiremez ancak olimpiyat madalyalarının sayısına hakim olan Western Union ve diğer şirketler Uluslararası Olimpiyat Komitesi'ni Pekin'den çıkmaya zorlamak için yeterli zamana sahiptir. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin diktatörlükle ilişkilerini kırmaları ve kış olimpiyatlarını Kanada'da düzenlemeleri gerekiyor değerlendirmesini yaptı. Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.